Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. üç ay ardından, üç ay mı dört ay mı öyle bir şey. Ee, video çekeyim dedim. Uzun süredir çekmiyordum video çünkü soğuklar geldi biliyorsunuz. Ama bu ses olayını çözdüm. Sesim şu an iyidir umarım. Yani çözmüş olmam lazım. Ses güzel. E, hava da biraz sıcaktı. Hırkayı, kamerayı taktım kaska. <clears throat> Biraz dolaşalım dedim. Şarjını düşünseydim daha iyi olacaktı. Aslan hala kükrüyor. Aslanda bir değişim yok. on iki bin kilometre oldu motorda. Pek fazla bir sorun yok. Okul çıkışına denk geldik ya. Şuradan akalım. Umarım ses görüntü iyidir. Bugün canlı ya her yer. Çıtırından bir gazlama çekeyim bugün.
Bu sağa geçecek adım kadar eminim. Bak ne sinyal var ne bir şey. Yani artık trafiği okuyabiliyorsun ya. on dört on beş bin kilometre olacak yakında motor. Hop. O anlattığım far sorunu bir de zincir sorunundan başka hiçbir şey olmadı motorda on iki bin kilometredir. Yani o da bana denk geldi diye düşünüyorum çünkü hiç kimse de yok ya. Bayağı sordum soruşturdum ben onu. Yaptırdıktan sonra da sordum. Sizde oldu mu böyle böyle falan diye. Yok yani. Ne R K S modelinde ne Q J modelinde olmamış. Onlar bana denk gelmiş, nazar. Alınır mı? Alınır. Ama fiyatına göre pahalı mı? Değil. Şu yerleri ıslatanları hiç sevmiyorum ya. Umarım çok rüzgar sesi gelmiyordur. Bak kaskın içine sakladım şeyi, kulaklığı mikrofonunu. Kulaklığı mikrofonunu kaskın içine sakladım rüzgar almasın diye. Rüzgar alınca çok bok gibi oluyor sesi ya. Burası benim okul. Çarşıya geldik şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya.
on iki bin yetmiş bir. Kameranın şarjı bittiyse yandık ya. Az şarjı vardı valla. Boşu boşuna çıkmış olacağım. Hop. Artık ekmek almaya gidelim yoksa kalmayacak. Saat geç oldu. Buff takmak lazım ya. Çok sallanıyor kask, kamera da sallanıyor doğal olarak. Büyük ihtimalle görüntü biraz sinir bozucu olacak yani. Umarım öyle olmaz. Şimdi bir tane şey video gördüm geçenlerde. on beş T dişli takıyorlar öne. Motorun top speed'i yüz otuz bire falan yükseliyor. Ondan yapsam mı diye düşünüyorum da torku da düşmüyor diyor. Şimdi aklıma girdi. Ama yapmak da istemiyorum. Yani orijinaliyle oynamak istemiyorum. Bakacağız bakalım, dişlerin değişme zamanında belki bir patlatırım. Çünkü yüz yirmi üç yüz yirmi üç nereye kadar? Sadece kısa yol kullanmıyorum ki ben bu motoru. Full uzun yol.
Piyasa. Bir E beşe çıkalım bakalım ama çok rüzgar sesi alacak ya. Umarım almaz. Şu an daha iyidir belki. Mikrofonu çektim içime. Kopara kopara geliyorum, görmüyor ya. Hadi görmüyorsun. Kulağın da mı yok yani? Kulağın da mı yok? Artık şu orijinal aynaları alsam iyi olacak ama. Hiçbir şey göremiyorum, arkayı falan rahatsız ediyor. Uzun zamandır müziksiz motor kullanmıyordum. Bir garip geldi motorun sesi, sanki kükrüyor. Kırmızı ışıkları niye koyarsın ki? Bırak millet birbirine vursun be. Biz de beklemeyelim. <laughs> Şimdi aslında bu videoyu çektiğim gibi atmayabilirim. Çektiğim gibi atmayabilirim. on beş tatilde çünkü gideceğim motoru bırakıp Bursa'ya falan. O, o zamanlar atabilirim stok yapıp. Çekilsene amına koyayım işte.
Oo. Çok eminim rüzgar sesi aldığına, deli gibi hem de. Geçen de bir temizlik yaptım motora. Ya şu an pis de yağmur yağdı. V D kırkla aldım abi. Zincir, zincir şu an yağ vardı katman katman. Konuşabilsem anlatacağım. Katman katman yağ olmuştu artık. Çamur toplanmış böyle iz, yağla beraber. Orada bekliyordu. Neyse V D kırkı aldım abi. Bir sıkmaya başladım her yerine. Ulan bir akmaya başladı ya. Yağ yağı söktü yani. Ama zinciri V D kırkla yağlamak ne kadar doğru tam olarak bilmiyorum. O yüzden bir götüresim var aslında da zincir şu an çok iyi yani. Araştırdım internette, hiçbir forumda bulamadım yani V D kırkla zincir yağlayan birini. Ama yağ sonuçta ya. Bence bir şey olmaz. Gözüme ne kadar toz varsa kaçtı. Vizörü kapayım yani. Çok rüzgar giren yerleri keseceğim ya. Bakın ben hep böyle kullanmama rağmen motoru şu an mesela hani gevretiyorum motoru, bitiriyorum yani ama hep böyle kullanmama rağmen on iki bin kilometredir blokla alakalı hiçbir sorun yok yani. Bence rahat, iç, gönül rahatlığıyla alınabilir motor ya. Zaten bir motorun motor bloğunda sıkıntı yoksa geri kalanına bakmayacaksın abi. Hadi ya. Hani eğer ilk motorunsa grenaj kalitesi olmasın abi. Ne yapacaksın grenaj yani? Fiyattan düş. Yani şimdi gidip Yamaha R yüz yirmi beş alsaydım ben daha kötü olacaktı. Yani böyle hor kullanacaktım. Şimdi bunu hor kullana kullana neresinde ne sıkıntı çıkabilir öğreniyorum yavaş yavaş. Mesela kasislerden hızlı geçme, geçtiğim için ön amortisör koptu. Mesela yani.
Neyse ben bir ekmek alayım geleyim. Öyle devam ederiz. Kameranın şarjı bittiği için devam edemedik. Ee, yolun ortasında kesildi. Neyse. Bu videoluk bu kadar olsun zaten. üç aydır çekmediğim için video çekmek gereği duydum. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize bir iyi bakın. Allah'a emanet.